Rüyada marul görmek ne anlama gelir? Rüyada marul görmek, bereketli bol kazanca, hayır işlemeye, bolluk ve berekete işaret eder. Rüyada marul görmek inancınızın güzelliğine, sararmış solmuş marul ise hafif bir rahatsızlığa işaret eder. Rüyada marul yemek hasta bir insan için şifa bulmaya, sağlıklı bir hayat sürmeye işaret eder. Rüyada marul yenilmesi sağlık, sıhhat ve afiyet olarak ifade edilir. Rüyada marul yediğini görmek, iş hayatında başarılı olmaya, rızık elde etmeye, bekar kimsenin evleneceğine, marulun göbeğini yemek evliliğe ve kısmete işaret eder. Rüyada marul toplamak ise sağlıklı olmaya, gösterişe, kazanca delalet eder. Rüyada marul almak ise temiz rızka işaret eder. Ayrıca hırslı ve açgözlü birisiyle de tanışmaya da işaret eder. Rüyada marul dikmek ise inancınızın kuvvetine, ibadetlerinizi yerine getirmenize, varlıklı bir insan olmanıza işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu Yüce Yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.